Can Ataklı. dört yüz elli dokuz milyon lira hangi gizli işe harcanır? Biliyorum, sorgulama hakkımız yok. Devlet geleneği içinde örtülü ödenek adında bir uygulama var. Bazı çok önemli yönetim katlarında hesabı sorulamayan bir bütçe tahsis edilir. Bu makamlarda oturanlar gerekli gördüklerinde bu parayı harcarlar. Bu para o makamdakilerin namusuna emanet edilir. Yasal olarak sorulması, sorgulanması yasak olduğu gibi zaten ahlaki olarak da bunun sorulması yakışık almaz. Biliyor musunuz, İngiltere'de çok sınırlı sayıda olan yüksek mahkeme üyelerine göreve geldikleri gün altında kraliçenin imzası olan boş bir çek verilir. Yüksek mahkeme üyesi bu çekin üzerine dilediği an dilediği miktarı yazarak tahsil edebilir. Kraliçe dahil hiç kimse bu parayı niye alıyorsun, ne yapacaksın diye soramaz. Bu çekin verilmesinin tek amacı vardır. Adaleti sağlamakla görevli olanlar hiçbir koşul altında maddi sıkıntı çekmesin ve kimsenin kulu kölesi olmasın. Bu mahkeme üyeleri bu çekin üzerine bir rakam yazıp ister ev alır, ister araba alır, ister çok büyük bir meblağ yazıp bunu kendi özel hesabına aktarır. Bugüne kadar bu açık çeki istismar eden bir kişi bile çıkmamış. Hatta birçok hakimin görevden ayrıldığında bu çeki aynen iade ettikleri de bilinir. İşte bizdeki örtülü ödenek de bunun gibi bir şeydir. Her devletin anında para bulmakta zorlanacağı bazı zorunlu harcamaları olabilir. Ya da ülkenin çıkarı için kamuoyuna açıklanmasında sakınca görülecek durumlar yaşanabilir ve böyle bir durum için gerekli para bu yolla temin edilebilir. Zaten hesabı sorulamaz denmesinin nedeni de budur. Başta söylediğim gibi örtülü ödeneğin nereye harcandığını sorma hakkımız yok. Ancak önümüze konan anormal rakamlar nedeniyle kuşkulanma hakkımız vardır. Cumhurbaşkanlığı bir icra makamı olmamasına rağmen Erdoğan saraya çıktıktan sonra tıpkı başbakanlıkta olduğu gibi Cumhurbaşkanlığına da bir örtülü ödenek ayrıldı. Ama rakamlar korkunç. Saray harcadıkça örtülü ödenek miktarı artırılıyor. Bugüne kadar milyarları geçti örtülü ödenekten harcanan para. Sadece son iki ayda üç yüz elli dokuz milyon lira Cumhurbaşkanlığının örtülü ödeneğinden harcanmış. Tamam, sorma hakkımız yok ama Allah aşkına bu kadar para bu ülkenin hangi milli menfaati için harcanmış olabilir? Bu kadar para nereye verilir de Türkiye bundan bir kazanç sağlar?
Yoksa bir makamın namus ve ahlakına teslim edilen bu paralar referandumda evet çıksın diye mi harcanıyor? Örtülü ödenekten neye ne kadar harcandığını sadece iki kişi bilir. Biri o örtülü ödeneğin sahibi, diğeri de Başbakanlık Müsteşarı. Şu anda Cumhurbaşkanlığının örtülü ödeneğini kim kontrol ediyor bilmiyorum, ancak harcanan her kuruş mutlaka kayda alınır ve çok gizli başlığı altında saklanır. Bugüne kadar bu kayıtlar hiç açıklanmadı. Sadece miktar açıklandı ama kalem kalem nereye ne ödendiğini kimse bilmez. Bu iktidarın örtülü ödeneğinden nereye ne harcadığını da elbette öğrenemeyeceğiz. Ama şunu bilelim. Türkiye'nin bu kadar büyük harcama yapacağı ulusal güvenliğini ilgilendiren bir sorunu şu anda yok. Bu nedenle soramayacağımız bu bilgi milletin zihninde hep bir kuşku olarak kalacaktır. Bu meclis savaşta bile kapanmadı ama yeni anayasada kapalı olursa tanımı var. Halk T V'deki yazı işleri programında konuk ettiğim Profesör Doktor Sibel Özel, tek kişilik rejim anayasasının ayrıntılarını anlatırken benim de dikkatimden kaçan çok ince bir ayrıntıyı dile getirdi. Türkiye'yi tek kişiye teslim edecek yeni anayasanın on ikinci maddesi olağanüstü hal yönetimini tanımlıyor. Bu maddenin sonunda şöyle bir ifade var. Savaş ve mücbir sebeplerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanamaması hariç olmak üzere olağanüstü hal sırasında çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri üç ay içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülür ve karara bağlanır. Aksi halde olağanüstü hallerde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kendiliğinden yürürlükten kalkar. Profesör Özel dedi ki, yasayı yazanın aklına neden meclisin kapalı olma ihtimali gelmiş? Bu cumhuriyet kurulurken verdiğimiz Kurtuluş Savaşı'nda bile meclis asla kapanmadı. Meclisin şartlar ne olursa olsun kapalı kalmaması gerektiğini söyleyen Özel, buradaki garip şey Cumhurbaşkanına meclis kapalıyken kararname çıkarma yetkisi verilmesi ve bu kararnamelerin mecliste görüşülmemesi. Yani diyelim ki ülke işgale uğramış, mecliste kapatılmış ama Cumhurbaşkanı göreve devam edecek. Peki meclisin bile olmadığı ülkede Cumhurbaşkanı kim adına hala görevde kalmış olacak ki diye sordu. Öyle ya, meclis bile açılamazken Cumhurbaşkanı ülkeyi nasıl yönetiyor olacak? Kasıt yok belki ama meclisin çalışamayacak duruma gelmesini düşünmek bile çok eksantrik bir varsayım.
Evet çıkmasın on yedi Nisan sabahı görüşürüz. Güneydoğu bölgesinde derin bir sessizlik hakim. Kimileri bunun ezici bir hayır çıkma olasılığı olarak nitelerken, kimileri Güneydoğu'da büyük bir çoğunluk referandumda sandık başına gitmeyecek görüşünde. H D P ise bana göre çok akıllı bir strateji izleyerek referandum sürecini son derece sakin yürütüyor. Sözcüleri kesin hayır diyor ama bunu yüksek sesle dile getirmiyorlar. yedi Haziran'dan sonra aldıkları ders sonucu sanıyorum başta tutuklu milletvekilleri olmak üzere hiçbir konuda öne çıkıp dikkat de çekmiyorlar. Hayır görüşünde olanları yarattıkları gerginlik çamuruna çekmeye çalışan iktidar bundan çok rahatsız. İstiyor ki hayırcılar da gerginliği artırıcı sözler söylesinler, hatta eylemlere kalksınlar. Ama olmuyor işte. İktidarın Güneydoğu'da evet çıkarsa açılım süreci tekrar başlar. Bunun sonunda özerklik de gelir dedikodusunu yaydıkları öteden beri biliniyor. Ancak son öğrendiğim dedikodu niteliğindeki haberse tüylerimi ürpertti. Ordunun evetçi olduğu ve komutanlar aracılığıyla iktidara bu konuda büyük destek verdikleri artık herkes tarafından görülüyor ve biliniyor. Ancak Güneydoğu'da durumun çok daha farklı olduğu ileri sürülüyor. Özellikle kırsal kesimde jandarmanın köylere giderek muhtarlara referandumda dikkatli oy kullanın. Evet çıkmazsa on yedi Nisan sabahı görüşürüz ona göre dediklerini anlattı Güneydoğu'dan bir gazeteci dostum. Bu olabilir mi? Neden olmasın? Sırf biz de güçlü Türkiye'den yanayız diyerek Kardak açıklarında hatıra fotoğrafı çektiren koca koca komutanları gördükten sonra jandarma evet çıkmazsa görürsünüz gününüzü demiş. Çok mu? Bahçeli tehdit çıtasını zirveye taşıdı. Partisinden ihraç ettiği muhaliflerin bazı yerlerde saldırıya uğramasını tiyatro olarak niteleyen ve tarihe geçecek ülkücüler işini yarım bırakmaz sözünü söyleyen M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, çıtayı zirveye taşıyarak lastiğe niye kurşun sıksınlar, beynine sıkamazlar mı dedi. Sinan Oğan'ın arabasının lastiklerine ateş edilmişti ya, Bahçeli onu kastetti ve bunlar kendi kendilerine yaptırıyorlar bunu diye konuştu. Bahçeli'nin daha önce söylediği ülkücü işini yarım bırakmaz sözünü eleştirirken ne yapar yani, vurur öldürür mü diye sormuştum. Açıkçası bunu yazarken biraz çekinmiştim. Ölüm kelimesinin tatsızlığını düşünerek. Ancak Bahçeli açık açık beynine sıkmaktan söz edince ürperdim. Yarın Bahçeli'nin sözlerini ciddiye alıp kendine vazife çıkaran biri peyda olur ve birilerini öldürmeye kalkarsa bunun sorumluluğu kimde olur? Avrupa'ya ağız dolusu Müslüman düşmanı diyenler henüz Trump'a tek kelime söylemedi.
Adamlar ille Avrupa ülkelerinde referandum propagandası yapacaklarını söylüyorlar. Bazı Avrupa ülkeleri bizim de kurallarımız var, öyle elinizi kolunuzu sallayarak gelemezsiniz diyorlar. Koro halinde feryat başlıyor. Bu Avrupa ülkelerinin asıl derdi İslam. Müslümanlara karşı oldukları için bunu yapıyorlar. A K P'lilerin propaganda arzuları yerine gelse yine Müslüman düşmanlığı akla gelecek miydi acaba? Avrupalılar ne kadar Müslüman düşmanı bunu tartışmak gerek. Ama yeni seçilen Amerika Başkanı Trump ayağının tozuyla ilk karar olarak bazı Müslüman ülkelerden gelenleri almayacağız dedi. Amerika'da başta Hristiyanlar olmak üzere çeşitli dinlere mensup yüz binlerce kişi bu kararı protesto ederken Türkiye'den tek kelime bile söylenmedi. Lafa gelince en Müslüman olan iktidar yetkilileri söz konusu Amerika olunca dut yemiş bülbüle döndüler. Meydan boşken Amerika'ya atıp tutanlar iş ciddiye binince birden susuveriyorlar. Trump'ın Müslüman düşmanlığına ses etmeyen iktidar aynı şekilde Menbiç'e gireriz, kim olursa olsun dinlemeyiz dedikleri halde hala bir kenarda bekliyor. Can Ataklı.